Müşrikler de Allah'a inanıyorlardı ama dunihi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in açıkladığı B manasında, billahi manasında değil. Bakara iki yüz seksen beş, hepsi billahi anlamında olmak üzere Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve rasullerine iman etmiştir. Duni olmaksızın meleklerin, kitaplar ve rasullerin Allah'ın dışında Allah var, onun dışında da melekler ve rasuller var olarak değil. Allah'ın dışında olmadan, B anlamında, B Allah'ın dışında olmadan demek. B budur. Dunihi bir işi Allah'ın dışında düşünmek demektir. İşte ona Kur'an yok diyor. Öyle bir şey yok. Allah'ın dışı yok. Onu sen uydurdun. Allah'a iftira ediyorsun diyor. Öyle değil diyor imanları. Kendilerini ve Allah'ın meleklerini, rasullerini Allah'ın dışında düşünmeden, onlara orada bir yer vermeden, böyle bir zan üretmeden iman ettiler.